Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün de suluk ım, suluk kabı yaptım. Yeğenim görmüş. Teyze benim çok hoşuma gitti, kullanırım örersen dedi. Ben de öreyim istedim. Örünce de videosunu da çekeyim istedim. Birini bitirdim. Birini başladım. Şöyle göstereyim istiyorum. Biraz e, pet şişeden biraz daha büyük yaptım. Daha hazır, daha büyük şişelerde olsun diye. Bazen biraz daha büyük suluklar oluyor. Onlar da olsun diye. Biraz pet şişeden az daha e, geniş yaptım. Şimdi baştan şuradan başlanışını göstereyim. İpimin e, kağıdı kalmamış ama biraz sert ve parlak bir ip. Ama hangi ipten yapsanız olur. Patik ipinden olur. Makrome, e, şunu da makrome ipinden başladım. Ondan da olur. O daha sert durdu. Siz e, hangisinden isterseniz. Amigurumi ipinden olur. Lif ipinden çok yumuşak olur. Ben çok şey lif ipinden örüyordum ama bu yumuşak olur. Şimdi e, tığım da iki buçuk. Şöyle göstereyim. Şöyle tutuyorum. Bir zincir örüyorum. Şu sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamın içine şöyle batıyorum. yedi tane dolduralım. dört, beş, altı, yedi tane. sekiz de olur, dokuz da olur. Hatta sekiz battım. Şimdi şu karşısına batıyorum. Şuraya. Şu ipimi de içine alıyorum. Hem geri kaçmasın. Aynı deliğe bir daha batıyorum. Her deliğe çift batayım ilk sırada. Onu kaldırıyor. Şöyle her deliğe çift battım.
Şimdi şuradan ikinci sıraya geldim. Bir tek bir çift yapacağım bu sefer. İki, iki tanesine şöyle birine çift, birine tek batacağım. Birine tek, birine çift. Buna çiftli trabzanla da örebilirsiniz ama ben sık iğne yapmayı istedim. Siz şu başladığınız yere belli de koyabilirsiniz ama ben şurada belli. Oranın dengine gelince iki tek bir çift yapacağım. Şimdi bir tek bir çift yapıyorum. Yuvarlağımın düzgün gitmesi için. Üçüncü sıraya gelince iki tanesine tek, birine çift batacağım. Üçüncü sıraya gelince üç tanesine tek, birine çift batacağım. Bunu bu şekilde bu şekilde artıra artıra şöyle göstereyim. Artıra artıra kırk sekiz ilmeğe çıkaracağım. kırk sekiz ilmek örünce iki, dört, altı sıra örmüşüm. kırk sekiz ilmeğe çıkarınca artırmayı, eksiltmeyi bırakıp iki, dört, altı sıra daha öreceğim. Toplamda on beş sıra. Ama şöyle bakarsınız, isterseniz siz daha fazla örersiniz. Şuraya kadar sık iğne olsun isterseniz. İsterseniz bu kadar yeterli olabilir. Ağzına da sık iğne ördüm. Şimdi ben o kadar geçtiğim, dolandığım videoyu hızlı bitirmek için biraz da saatim müsait değil, tek geldi. Şimdi ben size şuraya geçişimi göstereceğim. Şuraya nasıl geçtiğimi. Bu kadar ördükten sonra Şöyle göstereyim. Bu makrome ipinden. Biraz daha iki üç sıra daha dolanabilirdim. Ama size göstermek için şimdi şu şeye geçeceğim. Şöyle göstereyim şuna. Şimdi şurada iki zincir çektim. Yok. üç dört zincir çek. üç zincir çekiyorum. Şöyle aynı deliğin içine batıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. İki delik, üçüncü deliğe batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Doladım. Aynı deliğin içine bir trabzan daha yaptım. İki zincir çektim. Üçüncü deliğe bir zincir çektim. Üstüne doladım. Aynı deliğin içine bir daha battım. İki zincir çektim. Üçüncü deliğimin içine battım. Bir zincir çektim. Aynı deliğin içine battım. Şimdi ben dolanıp bu sırayı şu geldiğim yere geleyim, bir daha göstereyim. Şimdi sıramı tamamladım. Şuraya geldim. Şurada iki zincir çektim. Şu şuraya battım. Şöyle battım. bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Aynı deliğin içine battım. Şöyle iki zincir çektim. Doladım. Bir ileriki deliğin içine battım. Bir zincir çektim. Şöyle dolanacağım. Şu geçişi buraya gelince yine aynısını yapacağım. Şimdi bunu bırakıyorum. Bu kadar dolandım. Şişemi içine katarım. Şöyle. Şişemin burasına kadar ördüm. Şimdi sık iğneye geçeceğim.
Şurada iki zincir çektim. Bu ipim daha yumuşak. Bir zincir çektim. İçine battım. Şimdi şu birleştirme yerindeyim yine. İki zincir çektim. Şuraya battım. Şimdi sık iğneye geçeceğim. Bunun içine iki dolduruyorum. Şunun içine bir dolduruyorum. Şunun içine iki. İki zincirin içine iki. Bir zincirin şuraya bir doldurdum. Şöyle iyi geldi. Şöyle dolanıp geleyim. Sıramı dolandım. Şuraya geçiş yaptım. Üstüne her deliğin içine batarak dolanıyorum. Burası da bana bağlı. Kaç sıra dolandım. Şişemin büyüklüğüne dört sıra dolanmışım. dört de olur, beş de olur. Biraz keyfinize kalmış. Bunu dört beş sıra bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Nasıl sap ördüğümü göstereyim. Şu sapı nasıl ördüğümü göstereyim. Şunu sökeceğim. Şimdi aynı kendinden öreceğim ben sapı bitirince ama size göstermek için şöyle ipi ikiye katlıyorum. dört beş metre ikiye katlayacağım ipi. Şöyle katladığım ipi bir daha katlayıp ortasını bulacağım. Şimdi ipi uzunca ikiye katlayacağım. Onu bir daha katlayıp ortasını bulacağım. Şöyle bir yerden, şöyle bir yerden şöyle ördüm. Bunun bir tarafını elime alıyorum. Şuraya önden bir daha batıyorum. Şöyle. Şöyle örüyorum. Şuraya tutturdum. Şimdi şunu doluyorum. Şöyle örüyorum. Şunu doluyorum, örüyorum.
Kendi renginden öreceğim ben sapını. Ama size hem açık renk iyi olur diye hem de öbürü bitmediği için bundan gösteriyorum. Şöyle. Çok da kolay. Şunu doluyorum, örüyorum. Şöyle. Bunu istediğim kadar, ben ne kadar istiyorsam omzuma takacak kadar, karşıya geçince tam ortasından tam şöyle yaparım en sonda da. Şöyle tam ortalarım, tam karşısına bittikten sonra, sapı bitirdikten sonra tam karşısına şöyle örerim. Burayı tutturur, ucunu keser, içine saklarım. Eğer uzun olduysa sapım omzuma takınca daha uzun olduysa şöyle yapabilirim. Kısaltmak için. Şöyle takarım. Çok güzel oldu. Öğrencilerin genellikle bu şişeler daha çok kullanılır. Onun için buna yaptım ama daha büyük cam şişelere daha büyük suluklar da girer. Onlara da olur. Bunlara da gayet güzel oldu. Şu şekilde. Bu makrome ipi de bu şekilde oldu. Ee, üstünü şununla da devam edebilirim, şu ara kısmını. Bu görsellerini bitirince görsellerini de Instagram Örgüyle Terapi Instagram sayfamda paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.